Hazreti Mevlana civciv yani diyor yumurtadan çıkacağı zaman Allah Azze ve Celle ona verdiği fıtratla içeriden gagasıyla vurur, kabuğu kırınca pişman olur. Der ki eyvah ben evimi yıktım der. Ama dünyayı gördüğü zaman işte o evin ne kadar zindan hükmünde olduğunun bilincine var yani. Hazreti Mevlana yine diyor ki anne karnındaki çocuğa nasıl dünyayı anlatamazsan dünyadaki insana da ahireti anlatmak kolay değil işte. Eğer İnsanoğlu ahiretin güzelliğini bilmiş olsalardı işte dünyanın insanoğlunun gözünde Peygamber Aleyhisselam'ın misali dedi ya, bir gün sahabe efendilerimizle bir yerde geçerken bir koyun leşine rastladı. Koyunun kulağında tuttu, dedi ki bunun sahibinin yanında değeri var mı? Sahabe efendilerimiz dediler ki ya Resulallah, bunun değeri olsaydı bunu çöplüğe atmazdı. Peygamber Aleyhisselam diyor ki işte bunun sahibinin gözünde değeri olmadığı gibi dünyada Allah Azze ve Celle'nin yanında değeri yok. Eğer Allah Azze ve Celle sineğin kanadı kadar dünyaya değer vermiş olsaydı kafirlere bir içim su vermezdi diyor Allah Resulü Aleyhisselam. Ed-dünya mel'unun ve mel'unun ma fiha. Dünya mel'undur, içindekiler de mel'undur. Ancak zikir ve zikir ehli dışında dünya ve dünyanın içindekiler mel'undur diyor Peygamber Aleyhisselam.